Ekranları karşısında bizi izleyen sevgili izleyicilerimiz, Bilirsin İşini ekibi olarak sizlerle birlikte tüm Türkiye'yi geziyoruz ve sektörün önde gelen isimlerini de lider firmalarımızla birlikte sizlerle buluşturmaya yine ekiplerimiz olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda işletmemizin sahibi, aynı zamanda kurucusu Emre Bey bulunuyor. Hoş geldiniz Emre Bey programımıza.
Hoş buldum.
Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de çok iyiyiz. Ee, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Emre. Soy ismim Bakır. Ee, bu bizim dede mesleğimiz. bin dokuz yüz altmış beş yılından beri hizmet vermekteyiz. Edirne'nin Keşan ilçesindeyiz.
Yani aslında hem hayaliniz de hem biraz da babadan oğula, oğuldan nesile bir aktarım söz konusu.
Evet. Evet.
Sizler de bu geleneği sürdürüyorsunuz ve böyle bir işletmedesiniz. Tebrikler öncelikle. Peki Emre Bey, şimdi e, sizleri tanıdık ama işletmemizle ilgili hiçbir bilgiye sahip değiliz.
Teşekkür ederim.
Biraz işletmemizden bahsedelim. Vermiş olduğumuz hizmet ve faaliyetler burada neler?
Bakım, onarım, periyodik bakım hepsini burada gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyenlerimize buradan neler söylemek istersiniz?
Yani, e, izleyenlere şunları söylemek istiyorum. Eğer bir motosiklet üzerinde biniyorsanız kesinlikle ve kesinlikle motosiklet ekipmanlarınızı bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Kask olsun, eldiven olsun, dizlik olsun. Ufak bir ıslak zeminde düştüğünüz zaman bunun şakası yok.
Geri dönüşümüz de yok.
Yani yere düştüğünüzde bunun şakası yok. E, hafif de olsa kırıklar, çatlaklıklar bu insanlarda maalesef gerçekleşiyor. O yüzden motosiklete binecekseniz kaskınızı, eldiveninizi, ekipmanlarınızı, e, almanızda fayda var sizin için.
Çok teşekkür ederiz Emre Bey vermiş olduğunuz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Birlikte gezelim, birlikte görelim, birlikte eğlenelim, birlikte işletmelerimizle çok güzel sohbetler edelim. Bir sonraki durakta da görüşelim. Hoşça kalın.